Ne oynayacağız? Bugün hep atlayacağız Arda abisin canları. <laughs> Sizi çok seviyorum. Bir, iki, üç hadi.
Ama ben ip atlamayı çok seviyorum. Bak bunu yapamam.
Kıyamam.
Berkay.
Annene gelmiş bak evde bekliyor.
Berkay.
Vallahi kızlar sana.
Yarın yine görüşürüz.
Niye gelmiyorsunuz zamanda da? Bak iki saatten beri oynuyoruz.
Vallahi benim annem hiç öyle bir şey değil.
Bu kaç oldu? yirmi bir galiba.
Evet yirmi bir, iki, üç, bir, iki, <coughs> üç, dört, beş, altı, yedi.
Aa Berkay uçuyor. Aa benim bakardım.
yirmi.
Yani
Bravo Berkay, alkış.
Berkay nasıl? Aa,
Hadi sıra.
Alkış Berkay, otuz bir.
Ben var. Bak ama ben ip atlamamışsın.
Onda gel gel sıra sende tamam. Gel.
Deniz atlasın. Bir, iki. Dur Deniz. Bir, iki,
Böyle yapıyor bir böyle yapıyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yapma.
<laughs> dokuz gel Cansu.
Bir son. Son. Hadi.
Herkes bir tur daha atlasın gidelim.
Daha atlıyoruz gidiyoruz tamam.
İki.
Ya.
Acıdı mı Deniz?
Yeter artık ama ya.
İttirme. Bak sen ablasın. Ne olur.
Yeter ama artık ama ya. Şu kızın yettiği. Of, artık parka gelmeyeceğim yani. Vallahi abi. Vallahi abi.
Ben hepsini seviyorum. Bana da yapıyorlar, bir şey demiyorum.
Sana küfür eden Arda
Ya abi.
Oluyor olsun.
bu ne ya? Bu ne terbiyesizlik?
Hadi atla.
Elimde olsa sıkarım boğazını yani. Tabii.
Bana küfür eden oldu ki bir şey demedim.
Bana da oldu, ben dövüyorum yani. Onlar başlatıyor sonuçta, suçlu biz olmuyoruz.
Bir, iki. Ben küsüyorum sadece o kadar.
Ama iki bir yaparsın.
Hadi gel. Hadi Berkay.
Gel Berkay. Berkay.
Bir şey olur, annesi de bir şey demiyor benim.
Bir, iki.
Arada bir şöyle
Cansu, Berkay'dan sonra sallan gidiyoruz tamam mı?
Çünkü benim annem de.
Arya atlayacak mısınız?
Yedi.
Sekiz. Ben şu an.
Berkay biraz daha ortada.
On bir, bir sene on iki, on üç, on dört,
Ben ya alıyorum ya küsüyorum.
on yedi, on dokuz,
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı,
Rekor Cansu'da değil mi? Arda.
Evet.
Can, Cansu, rekor sendeymiş bak.
yüz yirmi yedi normalde rekor.
Cansu.
O sen yapıyorsun sen. Neden biliyor musun?
Yoruldu bu.
Kırk altı, kırk yedi,
Cansu rekor sendeymiş. Arda abim diyor.
yüz yirmi yedi yapmıştın sen rekor Cansu'da.
Cansu sendeymiş rekor.
elli dört, elli beş.
Hadi gel.
elli beş.
Ya yapma. Yapma. Aferin aferin.
Kavga etmeyin ya.
Yapma ya.
Bak gözüne geliyordu az daha.
Çocuğa öyle davranma.
Gel.
Tamam artık ya.
Cansu gel. Cansu gel. Sen de bitiyor hadi.
iki. Daha kötüsünü yapan da çıkabilirdi Allah korusun.
Oha sesi bak.
Evet, daha sinirli insanlar var, bir şeyler yaparlar.
Sesi ayak sesi bu.
Hadi. Hadi Cansu atla gidiyorsun.
Ben ondan korkuyorum.
Nasıl atacağımı şaşırdım ya. Nerede
Bilmediği birisine yapar ondan sonra.
Gel sen de atla gel. Sen de atla.
Gel Deniz gel.
Tabii sırayla gel. Gel sıra sende gel.
Arya nerede ya?
Arya.
Ya! Kaç orada bu?
Söyleyeceğim.
Kaç? yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi,
Kavga falan oldu mu bütün enerjim düşüyor ya.
yirmi dokuz, otuz. Ay!
Tamam. Hadi gel.
Deniz hadi son gel.
Hadi.
Sana
Deniz gel.
Sonra son kere beni atlatın.
Tamam hadi son kere sen.
Arda ben de atlayacağım. Bir kere ben daha atlatayım.
Tamam bir daha atla gidelim.
Bir.
Arda abi sen Arda.
Bir dakika Deniz. Bir, iki, üç.
Hadi bakalım. Aferin. Ha.
Almadan.
Hadi. Geç şimdi sıra sende.
Bir şans daha bir yaptığı için. Bir, iki.
Hadi bir daha. Hadi sana bir daha bak hadi.
Almadan.
Hadi sana kıyamadığımız için. Sen öyle yapıyorsun ama olsun. İki, üç. Biz seni sevdiğimiz için diyoruz.
Tabii bak.
İleriki hayatında sana çok zarar verir.
Tabii biz seni sevdiğimiz için yani bizi şey yapma. Tamam mı? Heh.
Ay sen de.
Heh. Hadi.
Bir, iki,
Baba bir kere ben daha atlıyorum.
Tamam atla.
bir, iki.
Bak bebek bile seni seviyor.
Ben dedim sarılma sen bana.
Tamam, birbirinizden özür dileyin. Tamam, bir daha olmasın öyle şeyler.
Konuşmayı öğren öyle gel.
Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi. Birbirinizden özür dileyin.
Hayır. Ben özür dilemem.
Ama neden? Bak. İkiniz de birbirinizden özür dileyin, tamam.
Hayır.
Ama baba haklı olan gerçekten de.
Ne alaka ya? Arda ben sayıyorum.
Dur söyleyeceğim belki.
Ya hayatta bak, güzellikler olsun hayatınızda.
Al bakayım.
Evet ya, arkadaşsınız siz.
Arda ben sayıyorum. Bunun neresi güzel? Arda ben sayıyorum sayıyorum.
Arkadaşsınız siz, daha neler göreceksiniz.
Deniz yapmasana. Ya abi şeyler var.
Söyleyeceğim Berkay, sayıyorum.
Ben sayıyorum. Anne ne? Aa, kaç oldu? Anne ne? Anne ne? Ne yapmasana bırak.
Bravo Berkay.
Hadi gel Cansu.
Alkış.
elli sekiz.
Cansu hadi.
elli sekiz.
Hayır ben ondan sonra ya.
Ha, aferin. Hadi bakayım.
Bir dakika, bir, iki, üç.
Bir dakika. Bu taraftan, bu taraftan.
Tamam, baştan baştan tamam. Bir, iki, üç.
Dur.
Hadi sana da bir şans daha. Deniz'e vermiştik bir şans daha. Bir, iki,
Ara Deniz'e dört şans verdim. Ona da dört şans verin o zaman.
iki.
Evet bana da dört şans verin.
Evet hadi Cansu gel.
Tamam, sen de dört şans, tamam.
Şans verdiniz. İki hatta.
Dört şans. İki, üç, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ya biraz Arya ile ilgilenseydik ya.
Hadi gel Cansu.
On dört. Baba ben bir kere daha atlamak istiyorum.
Cansu da atlayınca bitiyor.
Bir kere daha gidiyoruz ondan sonra. Son zaten bak Cansu bak tamam.
İki,
Bak kaç saatten beri buradayız. Bak annen gelmiş. Bekliyor. Hadi bir daha sana da ona da.
dört, bir,
Dört şans şanslıyım.
Herkese dört. Ha.
iki, iki,
Ay
beş, altı, yedi, sekiz.
Ay sana baksın.
Atlasın da.
Şimdi biz gidiyoruz. Sen salla artık, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Sen salla, onlar atlasın.
Ama ben bir kere daha atlamak istiyorum.
İyi hadi bir sefer daha son hadi.
Ama dur ben daha ben Tamam tamam.
Bak Cansu biz gidiyoruz bak bak.
Bunu, bunları şunu
Bir, iki,
Baba bunu sonra atlıyor. Ama beraber atlamak
beş.
Hadi bakalım.
Hadi.
Deniz gel. Senlerden sonra Deniz de atlasın bitsin.
Hadi.
Sonra tek ben bittim.
İki. Hayır sonra biraz Arya ile ilgilenelim.
Sen de atla gel bakalım hadi.
Arya ile oynayamadık biz.
Serenay'a.
Hadi.
İki. Mehmet de gidecek yani. Biraz Mehmet'le oynayacağız biz.
O bir. Aferin.
Aferin. Aferin sana.
Alkış.
Arda bir.
Alkış.
Son kere ben de atlasam olmaz mı?
Hadi. Hadi son kere gidelim.
Zaten gidiyor.
Ya git git.
İki.
Daha fırına gideceğiz bak. Fırın kapatacak vallahi.
Cansu.
Bu son.
Cansu. Evet değil sana. Evet değil sana.
Ama Arda abisi Cansu böyle
Demiyor.
<laughs>
sırasına riayet ediyor böyle. Değil mi?
Evet.
Ay anne.
O yönleri.
Baba dur bırak
Hadi.
Kıyamam.
işte.
Hadi. Deniz sen de atla sonra bitiyor. Gel. İki.
Hadi Cansu gel. Ondan sonra gidiyor.
Cansu. Cansu. Ama bu
Hadi bak.
<laughs>
kaydı baba ya.
Tamam olsun olsun artık gidiyorsun. Hadi sen salla. Sen salla. Hadi iyi akşamlar Arda.
Beş dakika yarım saat.
Hadi beş dakika yarım saati geçti.
Hadi Serenay sen atla.
Gel. Yine görüşürüz Cansu yarın.
Tamam yarın görüşürüz. Biz ararız seni gelebilirsek, tamam mı?
Gel Deniz.
Dur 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 şunu kapatayım.
Deniz'i ben sallamam. Buna gidiyor.
Yarın geleceğiz.
Ercan amca. Son bir dakika daha sallar mısın Deniz'in, sonra gidelim.
Tamam onu da sallayayım hadi.
Evet sonra gidelim.
E o sallayacak.
Aa, bir kere Deniz atlayacakmış hadi.
Tamam hadi gel.
Gel.
Gel bakalım hadi. Gel.
Deniz gel.
Dostum dedim.
Hadi gel.
Gel.
Gelmiyor mu?
Tamam seninle atlar nasıl olsa gel.
İyi o zaman hadi gel.
Ne?
Biz biraz şey yapalım.
Sallanacaksan sallan bir saat hadi orada. Hadi.
Mehmet.
Hadi iyi akşamlar.
Defne oyun oynayalım hadi.
Ee, iki dakika sallanayım. Aa, dur ben bir
Ben bir Arya'ya bakacağım.
Arda abi, Arya. Ne?
Arya. Gel yerden sık oynayalım. Yakar top.
Ben oyun, oyun oynamayacağım.
İstemiyor musun?
Evet.
Peki tamam. Merhaba arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.